Kaplan.
Aslı nesli Korkuteli. Pehlivanların ustası, namı Garip Ramazan, Ramazan Çelik hocamızı Er Meydanı'na alkışlarla davet ediyoruz. Yine şampiyon pehlivanlarımızdan Akdeniz Bölge Sorumlusu, turizmci Sayın Tevfik Demirci hocamı davet ediyoruz. Alkışlar Tevfik Demirci hocam için.
Garip hocam, Garip hocam bir gelir misin? Garip hocam. Garip hocam bir yanıma gel benim. Saygıdeğer misafirlerimiz, değerli protokol. Garip Ramazan tam 40 yıldır tanıyorum kendisini. Pehlivanların ustasıdır. Kendisi baş pehlivan olarak güreşmiştir. Dünya kadar kürsüsü birincilikleri vardır. Ama çok çırak yetiştirmiştir. Antalya'nın büyük ustasıdır. Garip Ramazan.
Alkışlar Ramazan Çelik için.
Ve Tevfik Demirci Hocam'ı er meydanına davet ediyorum. Tevfik Demirci Hocam bu güreşe çok büyük emekler vermiştir. Kendisi de Akdeniz sorumlusudur. Tevfik Demirci Hocam Antalya.
Şimdi evet, hayatta olan bu şampiyonları her zaman görmek mümkün değil. Tabii hem hatıra fotoğrafı çektireceğiz bunlarla. Artık evet, mikrofon sende, devam et.
Evet saygıdeğer güreşseverler, değerli konuklarımız. Bugün buraya bu değerli büyüklerimizin, efsane başkanların davet edilmesini, Antalya'mızın efsane başkanı, ikinci dönem Büyükşehir Belediye Başkanı, işte göreve geldiği gibi hemen ilk talimatı, Ataspor'unu çok seviyorum. Ali Gürbüz benim evladım. Ali Gürbüz Antalyalıların evladı. Onun yeri Antalya Büyükşehir Belediyesi diyerek hemen kulübüne getiren çok değerli Menderes Türel Bey'dir. Bu anlamda değerli büyüklerimize şiddetli takdim etmek üzere Antalya'mızın efsane Büyükşehir Belediye Başkanı, ikinci dönem Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Menderes Türel'i coşkulu alkışlarınızla Er Meydanı'na davet ediyorum. Yine burada Elmalı güreşlerimize ev sahipliği, komite başkanlığı yapan, buraya bu kadar pehlivanın gelmesini sağlayan, Er Meydanımızı dört dörtlük dizayn eden çok değerli Elmalı Belediye Başkanım Sayın Avukat Ümit Öztekin Bey'i alkışlarınızla davetiyemi arz ederim.
Şimdi efsane pehlivanlarımız diyorlar ki başta Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'na ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Menderes Türel'e, Ümit Öztekin'e candan teşekkürlerimizi sunuyoruz diyorlar. Baş pehlivanlar adına teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Daha diyor 2 sene sonra neler değişecek diyor. Her şey değişecek.
İşte hepsi efsane. Yıllarını bu sahalarda terlerini akıttılar. Bugün hayatta olanlar bunlar. Kaç kişi sayın, 10 kişi çıkmıyor. Kuvvetli bir alkış istiyoruz size de, alkış. Allah rızası için.
Kim gitti? Evet, o adam var ya hiç uyumuyoruz ya. Harbiden. O adam en azından 3 saat. Vallahi billahi.